Arkadaşlar hoş geldiniz. elli bin dolarlık turnuvada, Carlsen'in herkesi trollediği turnuvada gizli bir oyuncu Jebetto, bazıları Nepomniachtchi diyor. Gerçekten enteresan maçlara imza attı. Bugün Jebetto ile Praggnanandhaa arasında oynanmış bir karşılaşma inceleyeceğiz ve inanılmaz şeyler oluyor gerçekten. Hiç abartmadığımı birazdan göreceksiniz. E dört C beş, at F üç, at C altı ve beyazlar açık Sicilya'ya gelmek, girmek istiyor. D dört, C alır D dört, at alır D dört, at F altı, at C üç ve D altı hamlesi oynanıyor sevgili arkadaşlar. Beyazlar fil G beş ile sert devam yolunu tercih etmiş. Tabii ki burada daha sakin olan fil E iki kısa roklu devam yolu da tercih edilebilirdi ya da fil E üç devam edilebilirdi. G beşe çıkan fil buradaki ata ciddi bir baskı yaratıyor. Bu ata yaratılan baskı duruma göre alınıp D beşe at oturması şeklinde kullanılabilir. Şu an siyahın G altı hamlesi de artık mümkün değil. Çünkü G altı oynanırsa fil alır F altı, sonra D alır F altı ya da at D beş gibi hamleler var. Sonra at B beş at C yedi fikirleri var ve D beşteki alt kalkmıyor. Dolayısıyla siyahlar bir kere G altı oynayamayacak bu hamle yüzünden. Onun dışında beyazın her zaman için F dört G dört sürüp buradaki at alıp G beş sürme fikirleri de oluşacaktır. Siyahlar E altı ile devam ediyor. Vezir D iki, file yedi ve uzun ok tercihi gelmiş. Beyazlar da gayet sert, hızlı bir şekilde oynamak istiyor. Siyahlardan A altı hamlesini görmekteyiz. E, altın amacı tabii ki e, sonuçta beyazlar uzun ok attıysa şah kanından gelecek. E, beyazlar şah kanından gelecekse ben de o zaman acilen vezir kanından piyonlarımı süreyim diyor. Sonuçta burada uzun ok atmış bir şah var. A altı hamlesine beyazlardan F dört hamlesini görüyoruz ve siyahlar fil D yedi ile devam etmiş. Fil D yedi yerine e, muhtemelen şu hamleyi sorarsınız. Niye at alır D dört alınıp sonrasında B beş sürülmedi? At alır D dördü vezir alır D dört. Şimdi B beş sürmeye kalkarsanız hızlı bir şekilde burada atak yapma fikriyle. Buna şöyle enteresan bir devam yolu var. Fil alır F altı. Şimdi fil alır F altı, beyazlar fil alır F altı alırsa buradaki fil bakın D altıyı koruyordu. Burada E beş gibi bir hamle var. Bakın çok fazla piyon hamlesi yapıldığı için siyah taşlar gelişemedi ve beyazlar hemen merkezi açıyor. Fil E yedi oynamak zorundasınız. Bunu alırsanız eğer D alır E beş gibi bir hamle imza atarsanız burada vezir E dört ile oyun çok güzel bir şekilde sonlanır. D hattında kale vezire saldırıyor. Buradaki vezir de A sekizdeki kaleye saldırıyor. Burada tek çare fil D yedi olabilir. Buna da kale D yedi fedaları var. Bakın vezir D yedi alırsanız A sekizdeki vezir e, yani vezir diyorum kale boşta. Dolayısıyla şahlanmak zorundasınız. Buna da fil B beş şah var. Ünlem. A alır B beş aldığınız zaman da kale D bir. İyi akşamlar Türkiye var. Gerçekten çok güzel bir varyant. O yüzden göstermek istedim. Bakın beyazlar vezir kazanıyor. Tabii ki bedava vezir değil ama sonuçta siyah şahın o etrafı parçalandığı için beyaz çok üstün diyoruz bu varyant dolayısıyla. Ee, bunları tabii fil F altı, G F altı da alınabilirdi. Hani illa şey yapılmak zorunda değil. Fil almak zorunda değil. Buna da fil E iki gelinebilir. Beyazın daha iyi olduğu bir konu var. Ne kadar fil çiftli siyahlarda olsa da. Şöyle söyleyeyim. Mesela fil D ile devam edelim. Hani çok sağlam bir savunma kurduğumuzu düşünelim. Burada beyazlar F beş oynuyor. E altı alıp fil H beş fikirleri var. Aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Tabii ki beyazlar inanılmaz aşırı üstün değil. Ama böyle bir plan olduğunu bilmek sizin için önemli. F dört fil D yedi. Şah B bir bir tane güvenlik hamlesi. B beş oyunu karıştırmaya devam ediyor siyahlar. Beyazlar da G dört sürerek karşılıklı devam ediyor saldırmaya. Oyunun çok karışacağını şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar bu konumda siyahlar B dört oynayarak kesinlikle ve kesinlikle ben gözümü siyah şaha diktim diyor. Ve burada beyazlardan enteresan bir tercih geliyor. Normalde burada bakın atı kaçarsak, at E iki gibi bir hamleyi tercih edersek bu at E dördü kontrol ediyordu. Siyah at alır E dört alacak. Sonrasında G beşi de alacak ve oyunu kazanacak. Dolayısıyla burada C üçteki atı kaçma opsiyonu yok. Ama fil F altı gibi bir hamle vardı. Bu hamleyi tercih etmedi beyazlar. Fil F altı hamlesi gayet makul bir hamleydi. Çünkü bu hamleye eğer B alır C üç tercihi gelseydi, yani buradaki atı alan siyahlar hem vezire hem de buradaki file saldırmayı deneseydi fil alır E yedi vardı. C alır D ikiyi tercih ettiğiniz zaman fil alır D sekiz, kale alır D sekiz yapılsın. Şimdi bu tarz bir konuma baktığımız zaman bakın basitçe atı geri kaçalım. Mesela B üçe kaçalım. Sonrasında piyonu da alırız. iki dört altı iki dört altı yedi beyazlar bir piyon önünde kalacaktı ve kazanç oyun sonuna girmiş olacaktı. Bu sebeple siyahlar üstündür diyemeyecektik. Ama tabii beyaz fil F altı hamlesini tercih etmemiş. O da enteresan bir e, olay olmuş. Burada B dört at C altı tercihi gelmiş ki bu hamle hatalı bir hamle. Beyazın yaptığı bir hamle. Birazdan nedenini göreceğiz. At C altıyı fil alır C altı alıyor beyazlar. Şey siyahlar. Şimdi fil F altı. Ya büyük ihtimalle buradaki atın e, C altıdaki at ve F altıdaki fil aynı anda saldırı altında olmasını istemiyor beyazlar. O yüzden önce C altı alarak başladı. G F altı tercihi gelmiş. Bakın fil F altı tarzı bir hamle yapılsaydı vezir D altı alacaktı. Kale alır D altı, kale alır D altı. B C üç alırsanız C altıdaki fil boşta, C alır B iki. Bu konumu tartışmaya açabiliriz. Bence bu konum beyazlara daha iyi fil altıdan sonra. Her ne kadar bakın buradaki şah sıkışmış olsa da iki dört, iki dört, altı. Yani bu piyonu saymıyor. Yani sayalım, beyazlar bir piyon önde. Yani E beş oynanacak zaten. Bu piyon alınacak, iki piyon önde olacak. Bu kale D birden D yediye inecek. Yani bu A piyonu geç olacak buradaki fil D üçe koyduktan sonra. Yani biraz karışık anlatmış olabilirim ama genel olarak siyahın elinde bir şey yok yani. Sadece buradaki piyon kazanmak için yeterli olmayacaktır. Bu sebeple G ile alıyor. At E iki birazdan o inanılmaz karışacak. E dörtteki piyonu bırakıyor. Fil alır E dört. Kale G bir. Şimdi kale C sekiz ver C iki diyor. At D dört hayır veremem diyor. Arkadaşlar burada siyahlar E beş oynuyor. Diyor ki kardeşim bu atı buradan çık, ben C iki alacağım diyor. Şimdi burada ortalık inanılmaz karıştı. Yani sonuçta merkezden bir hamle. Şahın etrafını biraz zayıflatıyormuşuz gibi gözüküyor ama atı kaçtığı anda beyazlar kale C iki fikri var. Buna vezir E bir gibi bir tercih geliyor. Buradaki fili ver diyor. Siyahlar da buradaki atı alırsa eğer bu konumda bakın piyonlar gerçekten çok bozuk olacak. Burada vezir E dörtten sonra bakın piyonların dağınıklığını fırsat bilen beyazlar oyunu kazanma yoluna gidebilirdi. Çünkü kale E bir oynayacak. Bu kaleyi ikinci yataydan E ikiye aktarabilir. Fili D üçe koyabilir. D üçteki fil C ikiyi savunduğu için herhangi bir şekilde siyaha karşı oyun vermeden beyazlar konumunu geliştirebilir. E hattında ağır taşlarını birleştirerek. Şimdi burada vezir E bire siyahın hamlesi çok güzel. Şimdi fil G altı tarzı bir kaçış denerse de at F beş var. Yani bu filin hep bir önünü tıkama manevrası var. Siyah D beş oynamış arkadaşlar. E dörtteki fili koruyor.
Şimdi at F beş gelmiş beyazlar. Fil alır C iki. C ikiyi almış. Şah A bir. Fil alır D bir. Vezir alır D bir ve fil C beş. Hani siyahlar bir kalite kazandı diyebiliriz. Kale G üç ile biraz daha konumunu iyileştirmeye çalışan beyazlar görüyoruz ve siyahlar E dört oynayarak kale D üç fikrini kesmeye çalışmış. Beyazlar konumu karıştırmak için hemen G beş sürüyor. Vezir D yedi ve burada fil H üç. Amaç tabii ki at G yedi şah çekerek buradaki veziri almak. Şah F sekiz bir tane e, burada at G yediden kaçma fikri ama bu çok büyük bir çift soru. Beyazın burada çok iyi bir hamlesi var. Size soracağım. Videoyu durdurup düşünün. Bakalım beyazların yaptığı hamleyi bulabilecek misiniz? Evet sevgili arkadaşlar, burada beyazlar G alır F altı almış ama kaçan hamleyi sizlerle analiz etmek istiyorum. O da at H altı. Ne alaka diyeceksiniz? Hani at H altı ne alaka? Arkadaşlar vezir C yedi var at H altı hamlesine. Yani veziri herhangi bir yere kaçtığınız zaman vezir C yedi mesela. Fil çarpı C sekiz. Bu devam yolunu tercih etmesi gerekiyordu beyazların. Mesela vezir çarpı C sekiz. Şimdi kale file karşı kale at. Vezirler tahtada. Şimdi vezir D beş var. Bakın D beşteki vezir F yediye bakıyor. H altıdaki e, at da F yediye bakıyor. Mat tehdidi var. Matı korumak adına vezir C yedi oynarsanız, yani hem fili hem de matı koruma yoluna giderseniz bu durumda da beyazlar G F altı alıyor. Fikir de kaleyi G yediye aktarıp F yediye saldırmak. Şimdi kale G sekiz gelemiyor, siyahlar ne yapacak? Hiçbir hamle yapamaz. Mesela bir bekleme hamlesi yapalım. Konumun ne kadar tehlikeli olduğunu göstermek adına A sekiz oynayalım. Bakın vezir A sekiz matlar var. Vezir A sekizi kesmek adına vezir C sekiz de oynayamıyoruz. Şah E sekiz belki gelebiliriz. Hani vezir A sekize şah D yedi kaçmak için. Buna da E dört gidiyor. Şah D yedi gelebiliriz belki. Buna da F yedi gidiyor. Yani kale D üçler, A T beşler konum gerçekten bitik. Siyah şaha e, kaçabileceğimiz herhangi bir alan tanımış olmuyor e, beyazlar bu konumda. Bu at H altı hamlesi kaçmış, onu söyleyelim. File üç, şah F sekize direkt G F altı tercihi gelmiş. Hani diyor ki ben e, kalemin önünü açayım, F altıya piyon yerleştireyim. Hani sonrasında konumu geliştirdim zaten diye düşünüyor. Burada siyahlar C hattını açmak adına fil F iki oynamış. Hem kaleye saldırıyorum diyor hem de bakın C hattını açtım. Birinci yatay zayıflıklar var diyor. At yedi ver kaleyi ver veziri aynı anda her taraftan saldırı var ve konum iyice karıştı bir konum. yirmi beşinci hamleyiz arkadaşlar. Lütfen videoyu durdurun. Videoyu beğen tuşuna bir tıklayın. Ve siyahın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın. Yorum kısmına bakacağım. Bakalım kimler buradaki hamleyi bulacak. Sevgili arkadaşlar yirmi beş nokta nokta deyip siyahın tahmini yapın. Arkadaşlar burada siyahlar vezir A dört oynuyor. İnanılmaz, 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 inanılmaz bir hamle. Arkadaşlar vezir A dört hamlesi. Bakın vezir alır A dört alırsak kalece bir mat var. Yani mat olmamak adına vezir alamıyoruz. Kaleyi alırsak vezir de bir mat var. Ne yapacağız arkadaşlar? Var mı hamleleriniz falan? Çok şık bir hamle.
Şimdi vezir A dörde ne yapacağını bilemeyen beyazlar B üç oynamış. Vezirle bu vezir arasındaki bağlantıyı kopartıyor. Peki diyor Praggnanandhaa, vezir A üç oynuyor. Bu da çok şık bir hamle. Şimdi kale C bir mat istiyor. İşin ilginç tarafı kale hala boşta. Hani alırsan al diyor. Arkadaşlar beyazlar da zaten gidiyor buradaki kaleyi alıyor, fille alıyor. Hani fil zaten oyunda değil. Az şimdi belki lazım oluyor, fille alıyor. Ve burada Praggnanandhaa fille dört şah çekiyor. Vezir çarpı dört almak zorundasınız. Yoksa vezir B iki mat var. Vezir dört aldığınız anda vezir C bir inanılmaz bir mat oluyor sevgili arkadaşlar. Bakın beyazın bir sürü taşı oyunda. Siyahın bu tarafta hiçbir taşı kalmadı. Ama çok önemli kritik konumlarda gereken fedaları yapan Praggnanandhaa genç yaşında rakibini yeniyor ve inanılmaz bir galibiyete imza atıyor. Tabi Jebetto'nun kim olduğunu bilmiyoruz. Nepomniachtchi diyenler var. Tahmin olanlar aşağıda yazabilir. Ama bu maçı analiz edeceğimizi canlı yayında söylemiştik. Evet, umarım keyif almışsınızdır analizden. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.